Ya bu nedir ya ama böyle reklam bize
Evet.
O ne öyle reklam ters.
ters iş. Çekiyor musun?
Bak maşallah maşallah.
Evet. Hadi bismillah.
Ya yapma kardeşim. Yapma.
Maşallah maşallah. Oh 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 oh. Oh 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 oh.
Ben düştü.
Be.
Bu ne ya?
Bu ne ya? Ne bu ya?
Dayı biz Farmako'ya gidelim. Bırak da Star Asas bırak boş ver ya.
Allah Allah.
Farmako'ya gidelim biz orası keser.
Dök birader dök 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 dök.
Dök dök.
Dök. Dök.
Dur dur öyle öyle.
Abi şaka mı?
Yok şaka işte bu bak.
Biz de diyoruz niye balık yok diye.
Bak. Aha aha aha.
Bu tekne ayol.
Arka üçlü katliam yaptı ya.
Arka üçlü katliam yaptı.
Yeter mi abim, daha çekelim mi? Orada boş doldurmuştuk ha. Yeter mi? <laughs>
Bir tane kalmış.
Aynen. Dur, dur.
Hop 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 aşağı gidiyor.
O kovanın içi daha dolu ki baksana. <laughs> Daha çok var.
Kovada var değil mi?
Şu buzu insene bile yani be. Bir boşalt suyunu.